12 Kasım 2022. Bugün sevgili Recep Er abimizin ırmak halı yıkamanın su arıtma cihazını görmüş olduğunuz gibi hazırladım. İnşallah akşama da su arıtma cihazının suyundan içecek Recep Er abicim. Öncelikle sizlere su arıtma cihazının neden her evin ilk ihtiyacı olduğunu ve sularımızın neden arıtılması gerektiği ile alakalı ve söylenildiği gibi gerçekten su arıtma cihazı sudaki bütün mineralleri yok ediyor mu? Bu doğru mu değil mi? Bununla alakalı bilgi vereyim. Öncelikle su arıtma cihazı neden ihtiyacı olur bir insana? Eğer ki sularımız kirlendiyse o suları temizlememiz gerekiyor. Reverse osmoz sistemini ise 1958 yılında NASA uzaya astronotları gönderecek, 4 tane astronotu, ama bu 4 tane astronotun uzayda 6 aylık su ihtiyacını karşılamaları mümkün değil. Bunun için de oraya götürebilecekleri 1,5 ton suyu 6 ay boyunca tekrar tekrar arıtarak nasıl arıtıp onu tekrar kullanılabilir, içilebilir hale getirebiliriz diye 2 yıl araştırdıktan sonra 2 yılın sonunda iki şeyi kopyalayarak membran filtre dediğimiz, ters ozmoz sistemi dediğimiz, reverse ozmoz sistemi dediğimiz filtreyi üretiyorlar. Yani bizim vücudumuzdaki arıtma sistemi olan böbreğin çalışma prensibi kopyalanıyor. Böbrek her şey ağızdan girip mideye indikten sonra midede emilim, sindirim gerçekleşip en son kana karıştıktan sonra kanın içinde 3 tane bildiğiniz gibi zehir oluşuyor. Üre, ürik asit ve kreatin. İşte böbrek bu üre, ürik asidi, kreatini su sayesinde suyun yardımıyla kanın içinden idrar yoluyla dışarı atıyor. Faydalı olanları da tekrar vücudumuza veriyor. Diğer bir kopyaladıkları sistem de bahçemizdeki bitkiler, ağaçlar, bunların tamamının köklerinin ucuna Allahu Teala'nın vermiş olduğu bir özellik var. İhtiyacı olan neyse onu alıyor, ihtiyacı olmayan hiçbir şeyi de kabul etmiyor. İşte bu iki özelliği bir araya getiren NASA membran filtreyi yapıyor. Ve membran filtreyi yaparken de 3 tane membran filtre üretiyor. Birinci membran böbrek diyaliz merkezlerinde kanı temizlemek için yapay bir böbrek gibi düşünün. Kandaki üreyi, ürik asidi, kreatini arıtıyor.
İkinci membran ise kozmetikçiler için üretilmiş. Buradaki asıl sudaki bütün mineralleri yok ediyor, öldürüyor hikayesi burada başlıyor zaten. Yanlış bilgi verildiği için insanlar yanlış bilgilerin algı yapmasından dolayı da su arıtma cihazlarına maalesef böyle bir önyargıyla yaklaşımlar var. Şimdi ikinci filtremiz, membran filtremiz gözenek seviyesi olarak 7 angstrom'dan oluşuyor. Bu ne demek? 7 angstrom'dan sadece H2O geçebiliyor. Yani saf su geçiyor. Hiçbir element geçemiyor. Ama zaten kozmetikçi için üretildiği için kozmetikçinin suyunun içerisinde de hiçbir element, yani 84 tane element var. Bu 84 tane elementin 18 tanesi bize faydalı, diğerleri bizim ihtiyacımız değil. O yüzden işte kozmetikçinin membranı 7 angstrom gözeneğe sahip olduğu için o sudaki bütün elementleri ayrıştırıyor, atık su olarak atarken saf suyu kozmetikçinin hizmetine sunuyor ki zaten herhangi bir element olursa kozmetikçinin katacağı koku için, parfüm için, kolonya için madde ile reaksiyona girip o elde etmek istediği kolonyayı, parfümü elde edemeyebilir. Onun için zaten kozmetikçiler için bu 7 angstrom gözenekli membran üretilmiş. Ama üçüncü membran ise insanların bunu anlatmıyorlar maalesef. Üçüncü membranımızdaki gözenek seviyesi 7, 8, 9, 10, 11, 12 angstrom. Bu da suyun özündeki insanın ihtiyacı olan taze minerallerin geçişine müsaade ediyor. Yani söylenildiği gibi bizim su arıtma cihazımızın elinde silah da yok, bıçak da yok ve hiçbir faydalı minerali de öldürdüğü de yok. Kozmetikçi için membran alıyorsanız evet, o sudaki mineralleri öldürüyor. Ama içme suyu membranı maalesef dedikleri gibi değil. O suyun özündeki ihtiyacımız olan 12 angstrom seviyesindeki bütün minerallerin geçişine müsaade ediyor. Ayrıyeten zaten sistemin içerisinde mineral post karbon dediğimiz filtremiz var. O zaten suyumuzun içerisine mineral takviyesi yapıyor. Ama arzu ederseniz de suyunuzun pH'ını, yani alkali seviyesini 8.8'e kadar çıkartabilen filtremiz var. Zaten İkonya Su Arıtma olarak biz de bunun bilincinde olduğumuz için mutlaka bu konuda çok titiz davranıyoruz ve alkali filtreyi cihazlarımıza takıyoruz ki insanlar Eğer ki siz alkali beslenemiyorsanız suyunuzun pH'ının burada yüksekliği çok önem arz ediyor. Çünkü eğer siz alkali beslenmiyorsanız, asidik besleniyorsanız, suyunuz da biraz asidiye yakınsa o zaman vücudunuzun içerisindeki maalesef bağışıklık sisteminde sıkıntılara sebep olup hastalıkları ortaya çıkartabilir. Ama siz alkali besleniyorsanız o zaman suyunuzun pH'ının zaten kanın pH'i gibi 7.2 olması yeterli. Ama 8.8 pH'indeki bir suyu içtiğiniz zaman da vücudunuzun içerisindeki sudan dolayı hiçbir problem olmadığı gibi alkali suyun kalitesi devreye girerek vücut içerisindeki toksik maddelerden sizi koruyor. Yani böbreğinizin işini kolaylaştırıyor. Midenizin işini çok daha fazla kolaylaştırıyor. Mide çok çabuk, hızlı bir şekilde emirimi, sindirimi gerçekleştiriyor. Kana karıştırıyor. Kan da kaliteli su sayesinde böbreği hiç durdurmuyor. Böbrek de sizi hızlı bir şekilde tuvalet ihtiyacını hissettirerek kanın içindeki üreyi, ürik asidi, kreatini dışarı atıyor. Şimdi gelelim, gerçekten biz hazır su içtiğimizde mi doğru yapıyoruz, yoksa çeşme suyu içtiğimizde mi doğru yapıyoruz ya da arıtma suyu içtiğimizde mi doğru yapıyoruz? Bunun testlerini. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi hazır sular var. Bu aroma, açılmadık bir sudur. Saka, Erikli, Nestle ProLife ve Abant diye bir suyumuz var. Şimdi bunları tek tek bakın ben kendim açıyorum. Gördünüz mü? Sesini duydunuz. Ve ilk bardağa Abant suyunu dolduruyorum. Bu Abant suyu, aroma, özür diliyorum. İkinci suyumuz Saka ve yine açıyorum duyun diye. Evet, Saka'nın suyunu da açtım. Onun suyunu da bardağın hemen arka kısmına koydum. Sırada Erikli var. Erikli'nin suyunu da açıyorum. Duydunuz sesi. Üçüncü bardağa Erikli'nin suyunu doldurdum.
Dördüncü bardakta Nestle ProLife. Sesi duyuyorsunuz inşallah. Açıldı. Evet, Nestle'nin suyu. Beşinci hazır suyumuzda Abant. Abant'ın suyunu da açıyorum. Duydunuz sesi. Beşinci olarak da burada su arıtma cihazımız kullanıma hazır. Ondan su alacağım sizlere. Evet, burada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane bardağa su koymuş olduk. Bir tanesi su arıtma cihazımızın, yani İkonya Smart Soft modeli su arıtma cihazımızın suyunu aldık. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz alet TDS metre. Suyun iletkenlik seviyesini ölçüyor ve ekran görmüş olduğunuz gibi yeşil ve sıfır. Şimdi ilk baştaki suyu ölçüyorum. 58, 57. Aroma'nın suyu. Yine ekran 0. 79, 80 diyor. Saka'nın suyu. Erikli'nin suyu yine ekran 0 gördüğünüz gibi. 72. Yine ekran 0. Nestle'nin suyu. 59. Nestle'nin suyu da 59. Abant'ın suyu ekran 0. 35, 32, özür dilerim. 32. Ve bizim arıtma suyumuz 24.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu suların iletkenlik seviyesini ölçtük. Asıl suyumuzun pH'ını ölçeceğiz. Yani alkali seviyesini ölçeceğiz. Bu elimde görmüş olduğunuz ışık yansımasından dolayı biraz zorlanıyorum. Evet, bakın burada yazıyor pH solüsyonu. Ve başlıyorum buna damlatmaya. İlk önce aromaya damlattım. Aromanın suyunun rengi, alkali seviyesi, pH seviyesi iyi. Saka'nın suyunun pH seviyesi, Erikli'nin suyunun pH seviyesini ölçüyoruz. Onun pH'i daha iyi. Nestle, onun pH seviyesi de 7,5 seviyelerinde. Bu da Abant'ın suyu. Bunun da pH seviyesi. Bu da bizim arıtma cihazımızın suyu. Alkali seviyesi. Baktığınız zaman burada en iyi alkali su şu anda görmüş olduğunuz gibi bakın mavi. Yani en yüksek pH seviyesine sahip su İkonya Smart Soft modeli su arıtma cihazının üretmiş olduğu su. Burada her şey şeffaf, her şey açık. İstemeyen, bize güvenemeyen, itimat edemeyen kişi hazır sularını alsın, kendi eliyle açsın. Biz de bu testleri uygulayalım. Su arıtma cihazımızı da getirelim. Su arıtma cihazımızın da hem alkali seviyesini hem de diğer seviyesini ölçerek müşterilerimize sunalım. Şimdi su arıtma cihazı aldığımız zaman bize neler kazandıracak? Bugün insanlar artık 1996 yılında Konya'da ilk hazır su bayiliği alana dalga geçer gibi gazetelerimizde, özellikle Merhaba gazetesini çok iyi hatırlıyorum. Konya'da hazır su satılır mı diye bir haber yapmıştı. Aradan geçen 26-27 yıl sonunda bugün Konya'da hazır suyun satılmadığı en küçük bakkal, market dahi yok. Bunun sebebi şu.
Mutlaka ki herkes suyla alakalı bir sorun yaşıyor. Ondan dolayı da herkes su sorununu hazır suyla alarak çözmeye çalışıyor. Ama hazır suyun da nasıl ki arıtmayla alakalı endişeleri oluyorsa insanların, aslında hazır sularla da endişeleri olması gerekiyor. Bir kere şu görmüş olduğumuz şişelerle damacanalar aynı malzemeden yapılıyor. Ama damacanaları biliyorsunuz bunlara göre daha dayanıklı, daha uzun ömürlü. Bunun sebebi de şu: damacanalar üretilirken bisfenol A diye bir ham madde katılıyor. O bisfenol A o damacanayı dayanıklı, uzun ömürlü hale getiriyor. Fakat suyun en büyük özelliği çözme, temizleme ve absorbe etme özelliğinden dolayı bizim para verip aldığımız, temiz olsun, sağlıklı olsun dediğimiz damacananın içerisindeki su o damacananın sertliğini, dayanıklılığını, uzun ömürlüğünü sağlayan ham madde bisfenol A'yı çözüyor. Çözdüğü zaman da bünyesine katıyor. Ve biz o suyu içtiğimiz zaman özellikle o bisfenol A erkeklerde erkeklik hormonlarının reseptörlerine yapışarak orada testosteronu taklit edip erkeklerde prostat kanserine neden olurken kadınlarda östrojenik etki fazla olduğu için kadınlarda da meme kanserine neden olabiliyor. Damacanalarla alakalı da böyle bir handikap var maalesef. Ama arıtmanın en büyük özelliği ne? Bugün NASA bir elbisesi 10 bin dolar olan astronotların uzaydaki su ihtiyacını karşılamak için geliştirdiği sistemin en büyük özelliği şu. Biz suyun içerisinde AIDS virüsü de olsa, nitrat da olsa, civa da olsa, kurşun da olsa, arsenik de olsa sistem onu o membran filtrenin angstrom seviyesindeki 7 ile 12 angstrom gözeneği sayesinde kesinlikle bizim için suyun içerisinde çok daha tehlikeli olan bu ağır metalleri dahi kanalizasyona atıp bizleri o problemlerden korumuş oluyor. Şimdi her şeyin olduğu gibi su arıtma cihazının da ayarı var, kalitesi var, malzemenin kalitesi var. O yüzden doğru su arıtma cihazını almak çok önemli. Ve şu da çok önemli. Satın almış olduğunuz firmanın güvenilirliği, kaliteli malzemeyi tercih etmesi, kullandığı filtrelerin kalitesi, bunlar hepsi başlı başına önem arz ediyor. Yoksa kurumsal diye aldığınız firmadan sık sık 4 ayda 5 ayda filtrenizin değiştirilmesi çok da sağlıklı su içeceğiniz anlamına gelmiyor. Filtre değişimlerinde servisin işi iyi bilmesi, elemanların teknik konuda Her konuda, su konusunda, arıtma konusunda, filtre konusunda, filtre değişim esnasında hijyen kurallarını uygulaması, tankınızın dezenfeksiyonunu sağlaması, filtrelerin keza hortumlarının 5 yılda bir değişmesi konunda gibi bir sürü şeyleri bilip bunu uygulaması çok önemli. İşte İkonya Su Arıtma olarak Konya'nın 20 yıl öncesinde su arıtma sektörüne girdiğinde Konya'daki su arıtma sektörünün tıpkı hazır suyla alakalı yapılan reklam gibi bizlere de Konya'da su arıtma cihazı satılır mı diyen insanların çoğu artık evlerinde su arıtma cihazı kullanıyor. Su arıtma cihazını aldığımız zaman sudan gelecek bütün sorunlardan kurtulmuş oluyoruz ve suyun kalitesi devreye giriyor. Su çok önemli. Suyun olmadığı yerde yaşam yok. İşte eğer o su kaliteli ve temizse vücudumuzun içerisindeki, yani saçımızı tutup acıttığımız hücreden ayak tırnaklarımızın ucundaki hücreye varana kadar vücudumuzdaki 100 trilyon hücrenin oksijenini, besinini, vücuttaki hormonal dengeyi, vücut ısısını sağlayan sudur. Ve su çok önemli. Ne yapar? Temizlik yapar. Nasıl ki sabah kalktığımızda elimizi, yüzümüzü temiz suyla yıkıyorsak, yani görünürde temiz suyla yıkıyorsak, vücut içerisindeki suyun da çok önemli. Ben tanıtımlarda ya da insanlarla konuştuğumda suyla alakalı, su arıtmayla alakalı konuştuğumuzda verdiğim bilgilerde şunu diyorum. Sabah kalktığımız zaman elimizi yüzümüzü lavaboda gidip yıkıyoruz değil mi? Evet. Peki o lavaboya yarın sabah bir leğen koyun. O leğenin içerisine elinizi yüzünüzü yıkadığınız suyu dökmeyin. Bir gün sonra o suyla elinizi yüzünüzü yıkayın dediğimde yıkamam diyor. Sebep pis su diyor. Biz elimizi yüzümüzü yıkarken suyun ne dikkat ediyoruz? Temizliğine. Peki vücudumuzun içerisinde bu kadar önemli görevler üstlenmiş bir suyun temiz ve kaliteli olması gerekmiyor mu? İşte bu yüzden artık günümüzde arıtılmayacak su kalmadı. Sebebi şu. 60 sene önce, ben 56 yaşındayım. Kendimi bildiğimde 8-10 yaşlarında köyümüzde gübre, tarım ilacı gibi şeyler çok fazla yoktu. Çok nadirdi. Ama biz çocuklar mahalle aralarında bilya oynayacağımız zaman bilyaların içine girecek o çukurları eşeceğimizde dahi toprağımızın içerisinde soluncanlar çıkıyordu. Ama şu anda soluncan bulmak mümkün değil. Sebep atılan gübreler, ilaçlar, kimyasallar toprağın yapısını, özelliğini bozdu. Sebep çünkü o soluncanın toprak içerisindeki vazifesini artık yapacak bir şey kalmadı.
Ve toprak en büyük özelliği olan süzme, temizleme özelliğini maalesef kaybetti. O yüzden de Konya'da o dediğim benim 50 yıl öncesinde bizim köyümüzde araç sayısı belki toplasan 100 taneydi. Ama bugün tır, tır, tır 1000 tane. Her evin önünde 3 tane araba var. Traktörleri saymıyorum. Konya'da 800 bin tane araç var. Ve bu araçların her gün çalıştığını düşün. Birer litre benzin yaktığını düşünün. Bakın ben şu anda iş yerimde buraya bir tane motoru alıp çalıştırsam ve birazcık gaza yüklendirsem 10 dakika sonra burayı duman kaplar ve beni ve burada olacak başka kişileri de zehirler öldürür. Ama 800 bin tane araç çalışıyor fakat kimse ölmüyor. Sebep? Çünkü Allahu Teala atmosferi her gün yeniliyor. Yani aşağıdan yukarıya doğru bir sirkülasyon yapıyor. Fakat o egzozlardan çıkan zehirli gazlardan biz kurtulamıyoruz. Fabrika bacalarından çıkan, evlerin bacalarından çıkan zehirli gazlardan kurtulamıyoruz. İşte onlar bize yağmurlarla geri dönüyor ve biz bunlara asit yağmuru diyoruz. İsterseniz deneyebilirsiniz. Örneğin 3 ay, 4 ay yağmur yağmadı ve ilk yağan yağmur başladığı anda kapının önüne bir tası doldurun. O ilk yağmuru alın. İster sevmediğiniz birine, ister çok sevdiğiniz birine içirin. Ve inanın ki 10 dakika sonra o kişiyi hastaneye yetiştirirsiniz ya da yetiştiremezsiniz. İşte bu asit yağmuru dediğimiz acı gerçek bizim dağdaki kaynak suyu diye tabir ettiğimiz suya da karışabiliyor. Yeraltı suyuna da karışıyor, barajdaki suya da karışıyor. O yüzden her su arıtılmak zorunda sevgili dostlar. Biz bu işten ekmek paramızı kazanıyoruz. Evet, ama şundan emin olabilirsiniz ki su arıtma cihazını aldığınızda, kullanmaya başladığınızda, onun suyundan başka su içememeye başladığınızda, onun çayından başka çayı içemeye başladığınızda ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Ve su arıtma cihazını kullanan herkeste %100 memnuniyetin yanında tek de şikayet var. Nedir o tek de şikayet? Başka yerde başka su içemiyorsunuz. Mutlaka yanınızda hazır su taşıma, şişeyle su taşımak zorunda kalıyorsunuz. İşte sevgili dostlar, su arıtma cihazı her evin ilk ihtiyacı. Şunları sakın ola takmayın. Hani Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta diyor ya, doktora gideceksiniz, ilaç yazacak, doktor para kazanacak. İlacı gidip eczaneden alacaksınız, eczanede para kazanacak. Ama o ilacı siz yutmayın çünkü yaşamalısınız diyor ya.
Satlık Hastalıklar diye bir kitabı okumanızı tavsiye ederim. Hasta Değil Susuzsunuz diyen bir kitabı okumanızı tavsiye ederim. Bir Masalmış Kolesterol kitabını okumanızı isterim ki bizi nasıl hasta ettiklerini ve bunun karşılığında bizleri devamlı olarak ilaç satan firmalara bizleri kurban ettiklerini gayet iyi anlayabilirsiniz. Su, su gibi aziz olun deniliyor ya, suyunuzu temiz ve kaliteli hale getirin. Bunun için de sizi sizden daha çok düşünen İkonya Su Arıtma İsmail Civciv olarak diyorum ki kalite, kalite, kalite. Ve şunu da hiç unutmayın. Bir sarraf 24 ayar altınını asla 8 ayar fiyatına vermez. İngiliz'i hiç sevmem ama İngiliz'in dediği gibi ucuz alacak kadar zengin değilim demiştir. Ucuz etin suyu kara olur diyen atalarımız boşuna dememiştir. Evet, piyasada 1000 liraya da su arıtma cihazı var, 20 bin liraya da su arıtma cihazı var. Ama A'dan Z'ye birinci sınıf bir cihazın fiyatı 7500 liradan aşağı olması mümkün değil. Saygıyla, sevgiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Suyunuzu arıtın.